Çocuklarda ruhsal sorun olur mu deriz? Olur. Çocuklar bazen dünyaya ruhsal sorunlarla birlikte gelir. Otizm, zeka geriliği doğuştan getirdiği hastalıklardır. Ama bir de bunun dışında yaşadıkları sorunlar, depresyon gibi kaygı bozuklukları, şizofreni, kekeleme, tırnak yeme, parmak emme, dikkat eksikliği ve hiperaktivite ile ortaya çıkabilir. Bunlar çocuklarda gördüğümüz ruhsal sorunlardır. Çocukların bazen bakar bakmaz anlaşılır, bazen de seneler geçse bile anlaşılmaz. Anaokulunda öğretmen uyarır, sizin çocuğunuz çok hareketli, hiç dikkatini vermiyor der. Yahut da hiç arkadaşlarının yanına girmiyor, kimseyle arkadaşlık kurmuyor der. Bunun için kimi zaman baktığımızda hemen anlarız, kimi zaman da uzun seneler geçmesi gerekir. Örneğin okula başladığında, dersler başladığında dikkat eksikliğini o zaman yaşarız. Yahut da giderek çocuğumuz şişmanlar, şişmanlar, obezite başlar. Bu da hemen anlaşılmaz. Ama çocuklardaki ruhsal sorunlar bir süre sonra kendini belli edebilir. Ama bazen aileler bunu kondurmuyor. Benim çocuğumun hiçbir şeyi yok, benim çocuğum çok akıllı, ondan çok yaramaz. Halbuki çocuk perdelere tırmanıyor, masaların üstünde zıplıyor. İşte onun için biraz aileler kendi çocuklarına iltimas geçiyorlar gibi geliyor. Aslında çocuklarda ruhsal problemler doğumdan sonra olur dedik ama bazen hamilelikte bile başlar. Anne mutsuzsa, sıkıntılıysa, çok sigara içiyor. Bizim ülkemizde öyle çok görmüyoruz ama aşırı alkol tüketiyorsa o zaman çocuklar düşük doğum ağırlıklı, hiperaktif, dikkat eksikliği olan, ruhsal sorunları olan, kaygı bozukluğu olan çocuklar haline gelebiliyorlar. Bazen de sonradan başlıyor. Evde boşanmalar başlıyor, kavgalar, gürültüler, anne baba birbirine giriyor ve çocuk bir kenarda depresyona giriyor. Bunun için kekemelik olsun, tırnak yeme olsun, parmak emme, bunlar hep sonradan kazanılan durumlar. Ama şunu unutmayın, çocukluk çağı ruhsal sorunları çocuklukta başlar. Bazen ileri yaşlara gider, bazen ömür boyu olur, bazen de bakarsınız bir senede iki senede geçer. Çocukluk çağında bazen sorunlar sadece ruhsal sorundur. Bazen de hastalığa döner. Altına idrarını yapıyordur, bir iki yaş sonra bırakır. Tırnaklarını yiyordur, kardeşi doğmuştur. Kardeşi biraz daha büyüdüğünde kıskançlıkla geçer. Bu da normale döner.
Bazen de arkadaşlarından uzaklaşır, onlarla arkadaşlık yapmaz. Başlangıçta deriz ki işte biraz çekingen ama bakarız ki bu böyle devam ediyor. İşte o zaman devam etmesi hastalığa dönmesi demek. Onun için çocuklarınızda birkaç ay sorun olduğunda korkmayın. iki üç ay her şey olabilir. Korkabilir, yalnız yatmaz, altına idrarını yapar, kekeler ama bir iki ayı geçiyor ve bu artıyorsa o zaman bir önlem almak ya da en azından ne oluyor diye bakmakta fayda var. Çocukların gelişiminde beyin gelişimi çok önemli. Bu durursa eğer bir kafa travmasıyla, örneğin üç yaşında bir çocuk kafa travması geçirdikten sonra kafasındaki kanama nedeniyle zeka geriliği yaşıyorsa bu onun zihinsel gelişimini geride bırakır. Yahut da genetik olarak işte babaya çekebilir, huysuz olabilir ya da öfkeli olabilir. Bunları görebiliyoruz. Genetik gerçekten çok önemli ve beyin bununla gelişimini o yönde götürebiliyor. Bakıyoruz ki bazen çok kaygılı çocuklar olabiliyor. Bu da genetik geliyor. Bunun için dikkat eksikliği olsun, saldırgan davranışlar olsun, depresyona yatkınlık, bunlar genetik gelişler. Bir de beynin gelişiminin yavaş yavaş gitmesi de sorunlara yol açabiliyor. Bu durumlarda dikkat eksikliği olabiliyor, geceleri idrar kaçırmaları olabiliyor, daha yavaş algılayabiliyorlar. Öğrenmeleri geriden gidebiliyor. Bütün bunlar beyin gelişiminin, beyindeki biyokimyasal süreçlerin sonunda oluyor. Çocuklar aslında sünger gibidir. Büyükler ne yaşıyorsa onlar da yaşar. Anne kaygılıdır. Bakarsınız o da kaygılı, endişeli olur. Anne çok öfkeli, sinirli olur. Bakarsınız o da her şeye köpürüyordur, her şeye tutturuyor, yerlere yatıyordur. Bazen de baba bunları yapıyordur. O zaman babanın davranışlarını gösterir. Ama rolleri örnek almanın dışında da yaşayabilir. Örneğin çocukluk çağı depresyonu, anne babanın evliliği mutsuz gidiyorsa ya da kardeşi olduysa, baktınız kardeşi olduğunda pabucu dama atıldı, depresyona girebilir. Yahut da çok sevdiği bir insan ölmüştür. Dedesi öldükten sonra bir sene boyunca depresyona giren beş yaşında bir çocuk takip ettim. Gece gündüz ağlıyordu, çok mutsuzdu ama sonra düzeldi. Onun için çocuklardaki ruhsal sorunlar büyüklerin hayatından, onların yaşadıklarından etkilenir. Hayat bir yolculuk, çocukluk da bu yolculuğun ilk kısımları. O yaşlarda ne yaşanıyorsa ileride de bunu görüyoruz. Hani o internette bir yazı geziyor. Tahtaya çiviler çakıyorsunuz ve o çivileri çıkardığınızda geride çivi yok ama izi var. Çocukluk yaşlarında yaşananlar da aynı bunun gibi. Tacize uğradıysa ömür boyu bunun etkisini yaşıyor. Anne babası sürekli olarak kavga ediyor, birbirlerini sevmiyor. Hatta fiziksel şiddet yaşıyorlar ve bakıyoruz ki evlilikten korkuyor. Yahut da ailesi çok mutlu, seve seve bir evlilik kuruyor ve o evliliğinde çok güzel gidiyor. Onun için o yaşlarda yaşananlar gerçekten hayat boyu etkiliyor.
Bu bizim korkularımızı, kaygılarımızı yahut da cesaretimizi belirliyor. Kendimize güvenimizi de belirliyor. Onun için sadece hastalıklar değil, her türlü ruhsal gelişim temelini çocukluk çağlarından alıyor. Hep soruyoruz işte çocukluk bu kadar önemli mi? Çocukluğuna inelim diye bazen dalga geçiliyor ama bu gerçekten çok önemli. Ailelerin yapması gereken ilk şey çocuklarının çocukluğunu yaşamasına izin vermek. Onların bir çocuk gibi davranmasını sağlayalım. Yok piyanoydu, yok kitap okusun, tenis de oynasın, ata da binsin, yukarıdan zıplasın, hoplasın, bunların hepsi güzel. Ama bir de birbiriyle yarıştırmayalım. O çocuk yapabilir ama bizim çocuğumuz apayrı bir birey. Onun o bireyselliğini sağlayalım. Her şeyi yaptırmaya kalkıştığımızda hiçbir şey yapmaz oluyorlar. Yataktan çıkmıyor, bilgisayarın başından alamaz oluyorsunuz. Bunun için hem bir şeylerle uğraşsın, sporunu yapsın, bir müzik aleti çalsın ve çocuk olarak da zaman geçirsin. Ona sağlayacağımız en güzel şey arkadaşlarıyla oyun oynamasına izin vermek ve her zaman da onu sevdiğimizi, onun yanında olduğumuzu söylemek. Ama baktık gelişiminde bir takım sıkıntılar var. O zaman da yardım alalım. Bu iyi mi, kötü mü, bir sıkıntı olur mu? Yoksa yolumuza devam edip gidelim. Çocuklar büyükler gibi değil. Onlar güzel güzel kendilerini anlatıp şu kadar zamandan beri böyle sorunlar yaşıyorum, çok mutsuzum demiyorlar. Bakıyorsunuz resimlerinde bunları görüyoruz. Baba küçücük oluyor, anne kocaman demek ki diyoruz evde annenin sözü daha çok geçiyor. Yahut da onlara oyunlar oynatıyoruz. O oyunlarda ilişkilerine bakıyoruz. Cümleler tamamlatıyoruz. Bu cümleleri nasıl tamamlıyor? Ama aslında hepsi de çok güzel kendilerini anlatıyorlar. Önemli olan onları dinlemek ve yorum yapmadan önce onları anlamaya çalışmak. İşte terapilerde bunu yapıyoruz. Çocukları anlıyoruz, aileleri dinliyoruz, orta noktayı bakıyoruz. Nasıl oluyor, nerede sorun var? Daha sonra da bu konuda onlarla birlikte gerçekten çok kısa zamanda çocuklar yol alıyorlar. Aslında çocukların mutsuzlukları bahar yağmuru gibi. Çok böyle şiddetli bir yağmurun arkasından gayet güzel güneş açabiliyor. Önemli olan bunu fark etmek ve onlarla birlikte gitmek. Psikiyatri aslında batsız bir dal. Üzülerek söylüyorum ama biz bir ilaç veriyoruz. Herkesten dönüyor. Anneanne, babaanne, dede yahut da baba ya da komşu. Herkes karşı çıkıyor. Küçücük çocuk ilaç kullanır mı diye. Tabii ki gerekmedikçe ilaç vermiyoruz. Gereken en kısa sürede verip sonra da kesiyoruz. Düşünün, bir nörolog üç yaşında çocuğa epilepsi için ilaç verdiğinde herkes dikkatle kullanıyor. Saatini aksatmıyor ama biz verdiğimizde maalesef bir hafta kullansak ikinci hafta yeter artık daha fazla vermeyelim deyip kesiyoruz. Ama düşünün, gece korkuları olan, yalnız yatamayan, gece kabuslar gören bir çocuğun Bunu atmadığımızda bu hayat boyu gidiyor. Paniklere dönüyor, korkuları artıyor. Bütün bir yaşamı etkiliyor. Bunun için hiç unutmayın. Gereken en kısa süre ilaç kullanın ve ondan sonra da kesin ama doktor kontrolünde. Bunu hiç unutmayın. Komşunun çocuğuna iyi gelmiş, benimkine de iyi gelir demeyin. Bunu doktorun önerisiyle kullanın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.